Günaydın. Kampa gidiyoruz. Bugün asker arkadaşımla beraber Bolu Yedigöller'de buluşup kamp yapacağız. O da İstanbul'dan geliyor. Bakalım hafta sonumuz nasıl geçecek. Bay bay. Ne kadar motorlu olmasak da yine orman yollarını seviyoruz. Güzel. Arabayla da keyifli. Sonbahar havası var. Her yer yemyeşil. Çok güzel. Burada ne varmış? Gelin Kayası, Oruç Gezi Türbesi, Ayran Taşı, Kırmızı Eve Türbesi. Okey. Let's go. Kardeşimle buluştuk. Şimdi Yedigöller'e doğru gidiyoruz. Önde giden bir İstanbullu beyaz yakalı. İlk defa kamp yapacak. Bakalım neler yaşayacak. İşte bu gördüğümüz arkadaş. Ormanlara hoş geldin Buğra Uçan.
Biz komandoyuz.
Nerenin komandosu?
Merhaba kardeşim.
Merhaba kardeşim.
Merhaba. Biz Salt Komandosu, Bordo Bereli, Mavi Komando, her türlü komandoyuz.
Hmm. Askerliği nerede yapmıştın?
Askerliği seninle kardeşim Isparta'da yapmıştık.
Zor süreçti.
Güzel bir zamandı. Dağlara çıktık. Bu dağları biz daha iyi biliriz.
<laughs>
Açıkçası.
Bir beyaz yakalı bugün kampçı olacak.
Beyaz yakalıyım. Yakamı bırakıp geldim ama. Sadece renk doğru.
Bugün onlar kirlenecek kardeşim.
Kardeşim.
Bak bak ayakkabılara bak. Yeni kampa başlayan, yıllardır kampçılık yapan.
<laughs> Yani işte. Kimi çekiyorsun şu an?
<laughs> Senin. Kanka bu ondan sonra ne oluyor biliyor musun? İlk başta oluştuğu zaman bu olivin mineralleri oluşuyor, tamam mı? Ondan sonra yüksek ısı ve sıcaklıkta kalıyor.
Ha.
Baskılanıyor, presleniyor, sürekli basınç görüyor.
Aynen.
Ondan sonra böyle metamorfizma geçirerek bak sabunsu hali alıyor, parlaklığı alıyor.
Şu renk. Bu renge bürünüyor.
Rengi değil kanka, bak sabunsu hali.
Ha. Ha tamam.
Bak aynen parlak parlaklığı ve kayganlığı oradan alıyor.
Kaygan.
Metamorfizmadan dolayı. Burası da manzara. Güzel yerde durdum. Güzel yol. Keyifli. Kalite. İnsan bir orman yolunda sürmeyi seviyor. Motorla da olsa, arabayla da olsa ayrı bir keyfi var. Nice.
Şimdi çadırı kuruşun muruşunu çekeceğim mi?
Çekeceğim kardeşim. Başlangıcını çekeceğim.
Çek kardeşim.
Şimdi diyorsun ki dış kısmı
Bak bu dış tense. Bu bizi yağmurdan, rüzgardan, çamurdan, orada hayvandan, hayvanlardan koruyan şey.
aynen. Susamurundan falan.
Susamurundan koruyor.
Eyvallah hocam.
Şimdi kardeşim bu bizim yuvamız. Yuvamızı açtık böyle. Yuvamızı dikmek için neye ihtiyacımız var?
Çubuk.
Çubuklara. Biz buna pol diyoruz.
Pol.
Yani beyaz yakalılar çubuk diyor.
Ben çubuk diyorum. Bilmiyorum. Now ilk benim için ilk olduğu için bu arkadaşlar.
Öğreneceksin kardeşim. Bugün adam olmanın ilk kuralı doğada hayatta kalmak.
Siktir lan. <laughs> Ben adam değil miyim? Yavşak.
Olacaksın bugün. Bugün testosteronun iki katına çıkacak.
Kanka o zaten şeyde çıktı.
<laughs>
Çok kötüydü. Kapandı. Kamera bile kapandı baksana.
Kafa çıktı. <laughs> Şey, üzerinden atlatmaya çalıştım.
Oğlum.
Sadece kafamın üstü gözüktü.
Kardeşim ya.
Neyse, bu videoda böyle oldu. Sanatsal video çekemiyoruz.
Çekiyor mu şu an hala?
Hı hı.
Ha.
Hadi gel. Biraz yürüyüş yolumuzu gösterelim.
Göster.
Yani çok,
Şu sol tarafı göster. Ağacın kökünü göster.
evet, ağacın kökü.
Bak.
Normal insanlar bu ağacın üzerinden yürüyor. Biz köprüden geçtik. Evet, çok tehlikeli yollardan gidiyoruz.
Ağacı kökten.
Çantam sığmadı. Hadi bakalım. Aksiyon adamı.
Survivor.
Oo.
<laughs> Oğlum şunu çeksene.
Ağaçlar hep böyle devrilmiş. Aa, çok. Ya Yedigöller çok kalabalıkmış be. Her yerden insan yağıyor. Gülen kayaları bulamadık.
<laughs> Hani gülüyordun ha? Azottan falan filan şey.
Kardeşim, Gülen kayaların hikayesini anlatır mısın bize?
Kardeşim o ee, nasıl söyleyeyim?
Heh.
Senin anlatman daha hoş olur. Oğlum yol bitti.
Gülen kayalarım. Kanka bak, merdivenler var ya hala.
Ha.
Adamlar olabildiğince çok iyi bir trekking yolu oluşturmuşlar.
Bak böyle yürürsen düşme ihtimalin artar.
Beyaz yakaları. Nasıl?
Böyle yan yürümen gerekiyor kardeşim.
Ha.
Yani Giresunlu olmayıp düşüyor, düşüyormuşum şimdi.
Öyle düşünmüyor musun? <laughs> Fatih'ti.
Rezillik.
Yanlış örneği gösterirken düştüm.
Kardeşim biz Giresunlu olduğumuz için fındıkları toplarken çok kaynak olan oluyor.
Ha. Kanka şuraya devam edeceğiz.
Patika yol buraya devam ediyor.
Bak şurada gördün mü? Ağacın yanından geçeceğiz. Hadi sen yürü.
Of of of. Gerçek bir doğa tutkunu. Gerçek bir erkek. Koşma, yavaş yavaş. Güzel yerler. Yavaş yavaş yürüyeceğiz abi böyle. Biz Giresunlu değiliz. Yanımızdan su falan akıyor. İşte stres atmaca, yürüyüş, minik minik kamp. Kamp alanı da kalabalık. Yani biz sıradan bir hafta sonu gelmemize rağmen. Ama güzel. Gönül isterdi buraya motosikletimle geleyim. Motosikletimi sattım. Yakın zamanda güzel bir şey gelecek. Hadi bakalım. Şunu da anlatayım. Burada da bir fay gördük. Burada buraya fayın ne olduğunu anlattık. Bu kütlenin nasıl kaydığını. Bir güzel ters fayımız var. Anladın mı fayı?
Anladım kardeşim.
Aha, anladın mı?
Anladım.
Şey söyleyeyim, anladın mı? Böyle işte. Çok vahşi ormanlarda geziyoruz. Evet.
E oradan nasıl gideceğiz oraya?
Yürü, rotayı takip et işte. Ayağının altında merdiven var.
Ha şuradan gidiyormuş lan.
Aynen. Porsuk. Porsuk ağacı. Ama herhangi bir şey anlatmamışlar. Ne diyorsun? Güzel bir görüntü değil mi?
Güzel bir görüntü. Seninle daha bir görüntü oluyor.
O zaman macera tutkunluğu.
Aman diyeyim kardeşim düşme.
Beyaz yaka fotoğrafı. Evet. Güzel bir nehrin ortasındayız. Bu kadar. Bunun hiçbir bilgisi yok.
Anlatmaya gerek yok.
Ağaç kütükleri güzel. Hepsi devrilmiş. Kardeşim bir de şöyle çek.
Temas ediyorsun suya herhalde.
Evet. Bu şekilde suyun kimyasını bilebiliyorum.
Suyun kimyasında, yani Bolu'nun suyun kimyasında ne tespit ettin şu an?
Ya buranın tabii karmaşık bir tarihi olduğu için suda bu hissedilebiliyor.
Dur ben de bir elleyim temas edeyim kimyasal olarak.
Sen bakalım ne anlayacaksın. Sen muhtemelen
Ben sayısal verilerle hareket ettiğim için
aynen. Tarihi sayısal veriler. Bolu'nun enflasyonu yüz yıllık hissediliyor.
garantiden kredi çıkmamış diyorlar bu tarafta.
<laughs> <laughs> Buradaki faiz oranları kaç?
Bizim şubeden şube değişkenlik göstermiyor kardeşim. Dolandırıcı mıyız lan biz?
Sudan suya göre düşmüyor mu?
Hayır.
Sudan faizler diyemez miyiz?
Sudan faizler diyemeyiz. Ama sudan kopan krediler diyebiliriz.
Tamam. Vay be. Macera perest. Hadi gel gidelim. Güzel insan.
Güzel su ya.
<laughs> İçilir.
Yok kanka içilmez ya.
Niye? Oğlum tertemiz su lan. Neden içmiyorsun?
Kanka bilmiyorum.
Net içilir abi.
Nereden geldiğini bilmiyorum.
Nereden gelecek? Dağdan gelecek. İçtiğin çeşme...
Dağdan gelecek tabii de.
E, kaynak suları da öyle.
Öyle tabii de.
Ne farkı var? Ağzını dayayacaksın kanka.
Bak.
Evet, su borusu. İşte su çekiyor.
Fay hattı kanka o.
Ya. Tehlikeli, üzerinde yürüme, deprem olur.
Yani fay hatlarını. Şener Üşümez soy hakkında ne düşünüyorsun?
Şener üş üşümez soy.
Bilmiyorum.
Kötü.
Lan şuraya bank koymuşlar.
İnanılmaz kötü. Yoruldun mu?
Yo.
Gel şu merdivenlere çıkacağız. Bak şelalenin nasıl serinlisi geliyor.
Bak burası daha güzel kanka.
Evet, bayağı kalabalık burada.
Burası güzelmiş.
Nasıl? Bence de bayağı iyi.
Burası çekilir.
İç. Dilek tut ve iç.
Ben,
İçeceğim, susadım çünkü.
ben de gideceğim. Ben çekeyim seni.
İnanılmaz bir su. Bu sudan fay geçiyor diyebiliriz. Kardeşim benim. Şifa olsun sana. Ne dilek diledin peki?
Çok iyi. Dilek falan dilemedim şu an. Çok susadım bir şey. <laughs> Şu an dilek falan dileyemezdim. Kardeşim arkaya şey yaparsın. Benim sesim gitmiyor zaten oraya, sıkıntı yok. Ha?
Issız adam müziği. Şeyler var ya. Bu hayatta yalnız kalmanız lazım. Başarmanız lazım. İnsanların dediklerini umursamayıp doğada yürüyüş yapmanız lazım. Dön dön baramba.
Erotik sesle bunları konuşmamız lazım. Yıllardır tek başıma yürüyorum.
Sen
Kamplar yaptım. Hayır, şu anda değil.
Evet.
Genelden bahsediyorum. Kamplar yaptım. Hiç öyle kişisel gelişim gelişim olmuyor abi. Sadece kafanı dağıtacaksın. Sikko sikko konuşuyorlar Instagram'da, sosyal medyada. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs>
Ben bu konu hakkında senin gibi aynı fikirde düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ortamda anlatabileceğin sikko sikko da olsa bir şeyler oluyor. Sen bunlara temas ediyorsun kardeşim bak.
O ayrı canım.
Bunlara temas ediyorsun. Bunlara böyle temas etmek, anlatmak, fotoğraflardakine benzemez.
Bunlar neydi? Bunlar? Bunlar neydi?
Bunlara temas edeceksin. Bunlar duygusal.
Abi doğaya geleceksiniz.
Ağaçlar duygusallığından ötürü böyle tepki veriyormuş arkadaşlar. Bunu Seyit arkadaşımız söyledi.
Şu anda bir kayaya dokunuyorsun ama.
Doğru, kaya da aynı şekilde duygusallaşıyor ama.
<laughs>
Yani kayalar da duygusaldır.
Kayalar duygusaldır. Ya evet, ben de bir kayayımdır aslında.
Seyit gibi. Yel kayadan sadece toz alır arkadaşlar. Bu da Buğra Uçan. <laughs>
Tavşan dağı sikmiş, dağın haberi olmamış. Seyit Altın.
Ha. Anladım. Kardeşim sen bu hayatta hayatında nasıl bir insan istiyorsun?
Hayatımda nasıl bir insan istiyorum? Yani
Adam duygusallaştı iki dakikada.
çok zor bir soru bu.
<laughs> Adam gitti şu an eski.
<laughs>
<laughs> Ağlayacak şimdi birazdan.
Zor sorular.
Kardeşim bana sor.
İşte bunun cevabını, işte bunun cevabını bulabilmek için yıllardır yürüyorum doğada.
Bana sor. Bana sor. Bunun cevabını ben size cevaplayayım arkadaşlar.
Altı yıldır dağlarda yürüyorum.
Çek beni. Çek beni. Bunun cevabı ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Böcek var kafanda.
Eyvallah, teşekkür ederim. Arkadaşlar bunun cevabı şudur. Ben bu hayatta yaşlanabileceğim bir insan istemiyorum. Ben bu hayatta yaşlanabileceğim bir insan istemiyorum. Ben bu hayatta beni gençleştirebilecek, birlikte gençleşebilecek bir insan istiyorum. Bu kadar. Kapat.
Bunlar da çocuksal hayaller diyebilir miyiz?
Ha?
Bunlar da eften püften hayaller diyebilir miyiz?
E, yani.
Bunların gerçekleşeceğini umudun var mı?
Var tabii canım, değil mi?
Çok iyi. Benim de var.
Olacak olacak. Böyle dörtlü yürüyeceğiz kardeşim.
Vay. Dilek çeşmesinden dilek dilememe gerek kalmayacak diyorsun yani.
Diledik, onu da diledik yine. Yoruldum ama yine de diledik.
Onu da diledik. Biz nereye gidiyoruz acaba? Hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet. Şu an ayıların iletişim yolunu gösteriyorum. Ayılar ağaca böyle sürtünerek <laughs> kokusunu bırakarak diğer ayıları.
Mikrofon sende mi açık?
Şu an bağlandı mı? Üstte bir şeyler oynuyor mu? Çubuk.
O ne demek?
Bir tane ses çubuğu var orada.
Çubuk mubuk oynuyor. Ha evet oynuyor.
Aynen. İşte ayılar bu şekilde aslında iletişim kuruyor. Ağaçlara sürtünürler.
Şarjı azalmış bunun.
İletişim noktaları vardır. İletişim ağaçları. Böyle sürtünürler. Ve onlar birbirleriyle iletişim kurur. Tabii ki ben onlarla iletişim kurmak için değil, sırt kaşıntımı gidermek için ağaca sürtündüm.
Diyor arkadaş.
Beni sivrisinek ısırdı bence. Çok fena. Ateşimiz hakkında ne düşünüyorsun Buğra?
Ateşimiz çok iyi. Ekip olarak güzel çalıştığımızı düşünüyorum ben.
Dur, ses almıyor olabilir. Ben sana bir mikrofon açayım.
Ben mikrofonu.
O sırada da videoyu hemen sonlandıralım. Evet. Ateşle sohbet ettik. Şimdi sıra Buğra'da. Ateşimiz ve kampımız hakkında ne düşünüyorsun Buğra?
Şu an gerçekten çok güzel bir...
Biraz daha şöyle gelsene. Ateşe yaklaşsana.
Bir saniye. Götümle dağları devirmeden geçeyim. İyiyim şu an.
Aynen. Aynen.
Uf, yanıyorum.
Biraz olsa gözüküyor.
Şu an yanıyorum. Yanıyorum arkadaşlar. Çok sıcak. Açıkçası... Oh.
Dur sana birazcık çok az. Heh.
Açıkçası çok ek, güzel bir şekilde ekipçe bir ateşi yaktığımızı düşünüyorum. Neden ekipçe diyorum? Seyit arkadaşım pek benim çalıştığımı düşünmese de bu odunların yakılmasında benim de payım olduğunu düşünüyorum. Kendisi tabii ki gayret gösterdi, bunu yaktı. Tamamen rastgele bir şekilde bu arada. Yani lay lay lom bir şekilde yaktı. Kendisi de söylüyor. Ben söylemiyorum. Sonra şu büyük odunların hepsini ben buldum. Hatta ona kaşık getirdim. Kaşık. Kaşık getirdim. Kaşıkla...
Kaşını göster bize.
Kaşığım nerede lan? Aha dur kaşığımı göstereyim. Aha kaşığı.
Göster bize kaşını.
Evet bu kaşık arkadaşlar.
Odun şeklinde bir
Kaşık. Gerçekten kaşık bu arada. Ben yaptım bunu da. Bunu da ben yaptım. Buradaki şartlarda. Yani arkadaşlar elimizden her şey geliyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Seyit arkadaşım pek öyle düşünmese de ilk kampımda yılanla boğuştum. Yılan gördüm. Susamurunu görmemize az kaldı, ramak kaldı. Ama keyifli geçtiğini düşünüyorum ben açıkçası. Seyit arkadaşım da inşallah benimle birlikte vakit geçirmekten zevk alıyordur.
Askerde az sırt sırta vermedik kardeşimle. Burada da sırt sırta vermeye çalışıyoruz. Bazen onu zorbalıyorum. O da beni zorbalıyor çünkü. Öyle keyifli geçiyor bence. Aha sudan bir şey geliyor. Amına koyayım, ne oluyor?
Abimiz balık.
Ya abi balık tuttu ya da timsah geliyor. Küfür ettim, özür dilerim.
Balık tutuldu.
Birazcık ilk kampım olduğu için korkuyorum. Şu an sağ taraf göl. Gözükmüyor ama. Göl bildiğiniz. Her türlü magneviyat, her türlü hayvan çıkabilir. <clears throat> Böyle işte arkadaşlar, kamp budur. Marshmallowlarımızı da ilk biraz önce burada çevirdik. Tahtaya soktu kardeşim. Güzeldi bak, takdir ettim. Güzel bir yaratıcı fikirdi. Hoşuma gitti, beğendim. İleride ben de yapacağım bunlardan.
Kime?
Orası bana kalsın. <laughs> Ya sana da yaparız.
Bana yapmayacaksın yani.
Dörtlü olsun kardeşim.
Boynuz kulağa geçmiş.
Boynuz kulağa geçti. Daha ilkten böyle.
Kulak.
Sen benim şeyimi yukarı çıkardın kardeşim, vizyonumu.
Boynuz.
Daha da.
Eyvallah.
Sayende. O yüzden gel kardeşim. Bir bira tokuşturalım. Gel. Afiyet olsun.
Tamam ver artık, yeter. Evet, toplandık ve gün sonu, hafta sonu gidiyoruz. Buğra Uçan çadırını toplayabildi. Abartma.
Çok yorucu bir iş.
yüzde doksanını ben yaptım zaten.
Kardeşim.
Çadır kurmayı öğrendin mi?
Öğrendik, kardeşimin sayesinde öğrendik.
Ona şey klipslerini takacaksın.
Takacağım, ben yoruldum ama bir dinleneceğim.
Çok kalabalık bir yer. İnanılmaz. Tipe bak.
Seya.
Tipe bak. Şöyle, aynen, iyi. Bugün kampımızın sonuna geldik. Bir beyaz yakalıyı da doğaya karıştırdık.
Siyah yaka oldum bugün. Dün beyazdım farkındaysan.
Aynen, işte doğaya karıştığı için.
Kampçı olarak. Yani üstümdeki ne varana kadar artık kirlendiğimi hissettiğim için tişörtüm bile simsiyaha döndü.
Aslında aynı tişört.
Çok kirlendim.
Peki duygu ve düşüncelerini alalım.
Aslında aynı tişört zaten.
İlk defa kamp yapmak nasıl bir duyguydu?
Yani gece çetin geçti.
Gece neler yaşadın?
Gece Seyit kardeşim baktım uyumaya başlamış. Ben o saatlerde tabii yatıştaydım. Ama öyle yatışta değil, uykulu değil. Çevredeki tehlikelere karşı bizi koruyordum. Seyit onbaşım rahat uyusun diye.
Tehlikelere karşı horluyordun diyebilir miyiz?
Hayır, o sonraki aşamada. Baktım ilk önce tehlikeleri uzaklaştırdım. Gittim ilk önce göle atladım.
Susamurlarıyla dövüştü.
Susamuru, yılanın boğazından tuttum yakaladım.
Ondan çanta yaptı kendisine.
Baktım kurbağa kardeşimin çadırının yakınına gelmişti. Kurbağaları kovaladım.
Köpekler geldi, çakallar geldi, sırtlanlar geldi, tilkiler geldi.
Sırttan.
Bu kurtlar sofrasından çıktık ama kardeşim sayesinde. Bak her zaman kardeşim sayesinde diyorum.
Helal olsun lan.
Tek başıma yapamazdım. O tek başına yapabiliyor ama hani olsun, benimle de ufak da olsa bir keyifli olduğunu düşünüyorum ben de.
<laughs> Ama beraber yapmak önemli olan.
Zevkli oldu benim açımdan.
Evet.
İnşallah onun için de zevklidir.
Benim açımdan da tabii ki güzel, insanı doğaya katmak kadar güzel bir şey yok.
Arada böyle birbirimize sürtüşmelerimiz oldu. O da tatlı muhabbet.
Zorbalık.
Zorbalık seviyoruz.
Asker arkadaşıyız.
Asker arkadaşına zorbalık yapmayacaksın, kime yapacaksın zaten.
Aynen öyle.
Gayet güzeldi.
Çadır toplamayı öğrendi.
Manzaramız, manzaramız da mükemmel şu an.
Ateş yakmayı öğrendi.
Ateşi zaten dün ben harladım. Yani orada bak
Oğlum zaten cehennem ateşine ne alsan yanar anasını satayım.
öyle bir ateş oldu ki cehennem ateşi yaptık orayı. Gittik odunları kaş... Aa, kaşığım nerede benim?
Ka- arabanın üzerine koydum ya.
Has siktir. Nasıl arabanın üstüne koydum?
<laughs> Kaşığını arabanın üzerine koydum dedim ya şoför kapısının üstünde.
Lan o kaşık değil. Şey kaşığı, karıştırma kaşığı.
Allah seni.
Has siktir ya. Ben o yüzden durdum.
O kaşığı aldın mı arabanın üzerinden?
Onun o durdum o yüzden zaten bekledin sen beni.
Ha.
Tam gideceğim aklıma geldi.
<laughs>
<laughs> Araba üstü oldu. Ulan kaş, tahta kaşığı unuttuk.
Kaşığa veda ettik. Neyse ki kaşığın fotoğrafı ve videoları var.
Evet ya, tatlı kaşığını
Ne asana sahip çıkabildin, ne kaşığına sahip çıkabildin.
Allah üzdü ya. Tatlı kaşığına sahip çıkamamamız. Dikkatim dağıldı.
Bence git ve kaşığını al. Kaşığına sahip çık.
Kaşığımı yukarı çıkarken almayı düşünüyorum.
Hı. Bura güzel tabii ama çok kalabalık.
Bunu kullanacaklardır illaki.
Ailecek tam pikniğe ve kampa gelebilecek bir yer. Ama bazı hırbolar, buradan tüm kamp yapan hırbolara sesleniyorum. Ya gece bir daha bir son ses müzik açma ya.
Müziği son ses açmayın. Kesinlikle.
Sen bir cahilsin ya. Uyarmamıza rağmen hala devam ettiler. En son koruma geldi.
Kardeşim ilk önce gitti.
Anlat kardeşim.
Baktım, dedik ben gideceğim dedi. Dedim ki sen bilirsin kardeşim. Hani beni rahatsız çok etmiyor. Gidiyorsan git. Dokunmam.
Korkudan rahatsız olmuyor.
Ondan sonra baktım Seyit kardeşim orada konuşuyor. Dedim, aldım elime odunları, bekliyorum. Bir işaret çaksa yapışacağım cellat gibi yakasına lavuğun. Yanlış mıyım?
üç yüz metre uzaktan izliyor. Ama onlar tabii ki ilk açanlar doğrusu.
Bir şey yanlış mıyım?
İlk açanlar, bir saniye anlatacağım, geleceğim.
Nasıl gördün beni orada?
İlk açanlar rahatsız olduğumuzu dile getirdiğimiz zaman kapattılar. Saat zaten yedi sekizde. Okey. Eğlenebilirler. Hiçbir problem yok. Düğün salonuna çevirdiler de ormanı.
yedi sekizde niye rahatsız ettin o zaman insanları?
İşte beni rahatsız ettiler, ben de kapattım.
yedi sekiz erken de eğlenebilirler.
Düğün salonuna çevirmeye gerek var mı ormanı?
Ya insanlar seviyorlar böyle aktiviteleri.
Yani beni rahatsız edemez. Özgürlüğü benim özgürlüğümü kısıtlayana kadardır. O yüzden uyardık. Onlar da çok beyefendi bir şekilde kapattılar. Güzel bir gruptu. Ama ondan sonra bir hırbo aile. Gerçekten keko. Abi gece bir de oyun havası, pavyon müzikleri, halay.
Ya niye çalıyorsun ya? Çalıyorsun bari sessizce çal, yine oyna. Bütün ormanı dinlettirmene gerek var mı? Ondan sonra bazıları da şikayet etmiş, görevliler geldi ve kapattırdı. İçip içip böyle berbat aktivitelerde bulunuyorlar. Bunu yapmamak gerekiyor. Her insana saygı duymak gerekiyor. Ben de burada gelip sessizlik içerisinde yatmak istiyorum tabii. Neyse, bir şekilde çözüldü. Buralara gelirseniz böyle şeyler yaşayabilirsiniz. Bence buraların en güzel zamanı hafta içi gelip kalabilmekte oluyor. Çünkü hafta sonu gerçekten kalabalık. Önerim de kesinlikle Büyükgöl'ün orada kamp yapmayın. İğrenç kurbağalar var ve burası çok kalabalık oluyor. Nazlıgöl'ün etrafı daha güzel. Daha sakin, daha sessiz. Değil mi?
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim bir şey yok. Gayet güzel bir eee, kamp günü geçirdik. Eee, güzeldi gayet. Tek eksik ne olabilir? İçecek konusunda biraz eksik çekmiş olabiliriz. Biraz tedariği az yaptık. Açgözlü olmayalım dedik. Ama fazla fazla cimri olduk sanki.
Ama yine de yetti be. Bence üç dört tane daha abur cuburumuz olsaydı o kadardı.
Yani
İki tane çikolata eksiğimiz var. İçecek yetti.
sabah üç tane yumurta yiyince tuttu bizi. Pilav yaptık falan filan.
Yumurta ve pilav. Ekmek almayı unuttuk. Domates salatalık almayı unuttuk çünkü. Ama yine de hala yemeğimiz var.
Markete girdik. Kardeşim bana diyor ki çekinme diyor, ne istiyorsan al diyor. Sanki tek başıma ben yiyeceğim.
Sen, lan. Ya işte böyle sürekli ses oluyor. Yok.
Yok. Yok.
Trip attı. Yok.
Yok.
Kaldırmayacağınız.
Kaldırmayacağız. İ P J mi diyorsun kardeşim?
Öyle yani. İdari para cezası yiyorlar. Bir de buraya gelince ücret ödüyorsunuz. Kişi başı dört yüz elli lira çadır başı.
Sağ olsun kardeşim yine bir pazarlık yaptı.
Haberiniz olsun. Pazarlık yaptım, kimseye anlatmaya sekiz yüz liraya indirdim. Bunu burada neyse bize ne anlatayım, zaten yüz kişi izliyor.
yüz kişi izliyor mu ki lan?
İzliyor kanka.
Harbi mi?
Ba- birkaç tane videom dört yüz beş yüz izlendi. Ama o şey yani böyle sınav parkurunu falan video çektim. Konuşma falan da yok yani. Sadece kendim ezberleyeyim diye atmıştım.
Kardeşim bize buradan şey yapıyorsun da yarın öbür gün biz yani.
Ünlü olursam mı?
Aynen öyle kardeşim ya. Re- rezil rüsva etme bizi.
Çok iyi olmaz mı? Beyaz yakalıktan kurtulup sadece kamp videoları çekebildiğim bir hayat. Allah'ım nasip eyle.
Mükemmel olur bence.
Güzel bir arazi aracımla sürekli olarak gezip, bir tane tekne alıp tekneyle kamplara koy koy gezip.
Koya koya.
Allah'ım nasip et. Neyse bu kadardı. Teşekkür ederiz.
Bir sonraki kampımızda tekrardan bir araya gelmek üzere. Görüşmek üzere kardeşim.
İnşallah kardeşim. İnşallah tertip.
Ben sana öğretmiştim bunu hatırlıyorsan.
Aynen.
Ama sen yapamıyorsun.
Saçma sapan.
Böyle ses çıkacak arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.